Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif Şipal. Bugün sizlere görüntüsüyle harika, puding kıvamında çok sağlıklı, şekersiz incir uyutması tarifi vereceğim. Üstelik sadece 2 malzemeyle. Malzemelerimiz 12 adet kuru incir. Öncelikle kaynar suda 1 saat kadar bekletiyoruz kuru incirlerimizi. Daha sonra saplarını ve uç kısmını biraz alarak küp küp doğruyoruz. Doğradıktan sonra 1 litre sütümüzü kaynar olmayacak şekilde ama sıcağa yakın bir şekilde ısıtıyoruz ve incirlerimizin üstüne bir kısmını alıyoruz. Blender'da biraz ezdikten sonra kalan sütümüzü de ilave edip iyice karıştırıyoruz. Bu sırada hafif şekerli isteyenler 1 çay bardağı şeker ekleyip 1 çay kaşığı da tarçın ilave edebilirsiniz. Kaselerimize boşaltıyoruz. Buradaki mantık yoğurt mayalama mantığı arkadaşlar. Ilıklığı ve saklama şekli aynı yoğurt mayalama gibi. Kaselerimizi aldıktan sonra üzerine bir tepsiyle kapatıyoruz. Üzerine ve etrafını bir sofra ya da örtüyle güzelce sarıyoruz. Kendi sıcaklığıyla en aşağı 2 saat bekleyecek. Daha sonra da dolapta en aşağı 2 ya da 3 saat bekletmemiz gerekiyor. Bu sağlıklı ve besleyici tatlıyı mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Göründüğü gibi kıvamı çok güzel. Tadı da çok lezzetli. Çocuklarınız için de bir alerjisi yoksa eğer yedirebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.